Aronya meyvesi, gülgiller familyasına ait olan bir çalı bitkisidir. Yüksek antioksidan ve pek çok vitamin içerdiğinden dolayı sağlığa olumlu etkileri sayesinde süper meyve olarak adlandırılmaktadır. Diğer meyvelerden daha fazla antioksidan içermesinin yanında C vitamini, B, E vitamini ve yüksek miktarda antosiyanin de içermektedir. Aynı zamanda potasyum, magnezyum, kalsiyum, manganez ve yüksek oranda lif bulunmaktadır. Aronya bitkisi soğuk olan iklimlerde rahatlıkla yetişebilmektedir. Nisan sonu, Mayıs başı gibi çiçek açar, çiçekleri beyaz renktedir. Meyveleri Ağustos ayında olgunlaşır ve bitki üzerinde oldukça uzun bir süre kalabilir. Aronya doğal bir meyvedir. Aronya'nın tadı diğer kırmızı orman meyvelerininkine benzerdir. Tam olgunlaşmışsa üzüm ve çilek kadar tatlımsı olabilir. Daha az olgunlaşmışsa mayhoş ve kekremsi bir tada sahiptir. Uzmanlar aronya meyvesinin soğuk algınlığı, mide hastalıkları, bağırsak, karaciğer ve safra kesesi dahil olmak üzere çeşitli hastalıkların ve radyasyon zehirlenmesinin tedavisinde kullanıldığını ifade ediyor. Süper meyve olarak adlandırılan aronya, kandaki kolesterol seviyesini dengede tutarak damar tıkanıklığının ve pıhtı oluşumunun önüne geçer. Kan damarlarını güçlendirmeye yardımcı olur. Aynı zamanda aronya meyvesi saman nezlesi, sinüzit ve astım semptomlarını hafifletmektedir. Kanser hücrelerini iyileştirici ve yayılmasını önleyici özelliğe sahip. Antioksidan özelliği bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Diyabet hastaları tarafından şekeri düşürme özelliğiyle tercih ediliyor. Parkinson hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Aronya mor renkli bir meyvedir ve şekil itibariyle üzüme benzer. Küçük ve siyaha yakın mor aronya meyvelerini taze tüketmenin yanında yaş meyve, kuru meyve olarak tüketebildiği gibi meyve suyunu, tozunu, reçelini de damak tadınıza göre şekillendirerek tüketebilirsiniz. Ayrıca çayı yapılabilir. Aronya çayı bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine ve bağırsakların daha etkin çalışmasına destek olur. Vücut için oldukça şifalı olan bu meyve çayı hem kilo vermeyi desteklemek hem de bağışıklığı güçlendirmek için etkili olmaktadır. Gluten içermeyen aronya çayının içerisinde yüksek oranda lif bulunmaktadır. Bir bardak sıcak su bir avuç kurutulmuş aronya meyvelerinin üzerine ilave edilir ve beş altı saat beklenir. Bu karışım günde üç defa yemeklerden önce yarım çay bardağı olarak iki hafta boyunca tüketilmesi önerilir. Düzenli ilaç kullanan kişilerin ise doktorlarına sormaları tavsiye edilir.
Aronya çayı sizi doğrudan zayıflatmaz. Ancak bu süreçte size yardımcı olabilir. Aronya çayının zayıflamaya olan katkısından bahsedecek olursak, öncelikle metabolizma dostu olduğunu bilmenizde fayda vardır. Sağlıklı şekilde kilo kaybı yaşamak için metabolizmanın aktif hale gelmesi önemlidir. Bu görevde aronya çayına düşer. Aronya meyvesinin yakışmadığı tarif yok denecek kadar az. Hem lezzetli hem de bağışıklık güçlendirici özelliğiyle aronya gelecekte tüm meyvelerin yerini alacağa benziyor. Bu mucizevi meyveyi soframızdan eksik etmemek dileğiyle sağlıkla kalın.